İyi günler passiflora meyvesi severler. Bugün Antalya'da Kundu bölgesinde, Kumköy bölgesinde Cansever Bey ile beraberiz.
Kumköy.
Cansever Bey, bu ürünleri, passifloraları ne zaman dikmiştik? Dikim zamanı?
Bu Temmuz. Haziran Temmuz gibi. 2020.
2020'nin Temmuz'unda dikmiş olduğu passifloraları arkadaşlar şöyle görün. Elimize aldığımız zaman. Bir de sektörde işte passiflora efendime söyleyeyim sıcaktan olmaz diyorlar Cansever Bey. Sera ortamında olmaz diyorlar. Gösterelim, siz ki sera ortamında yapmışsınız. Arkadaşımız da çekerse gördüğünüz gibi tamamen naylon serada da cam serada da gönül rahatlığıyla yapılabilir.
Tabii. Bak.
Beslemelerini Cansever Bey yapmış. Burada bakımlarını maşallah. Çok güzel. Kendisini tebrik ediyoruz. Bakımlarda herhangi bir eksikliği yok. Bakın üzüm salkımı gibi, gerdan gibi vermiş. Cansever Bey, Brezilya kökenli mi demiştiniz bunların?
Brezilya'dan, Avustralya'dan geldiğini biliyoruz aşağı tohumu.
Evet, bakın arkadaşlar şu şekilde meyvelerini görüyorsunuz. Passifloralarında yapımı çok basit. Cansever Bey, yükseklik kaç metre burada? Tel yüksekliği.
Aşağı yukarı 2 metre.
Bakın arkadaşlar, Cansever Bey bunu 2 metre olarak hazırladı. 2 metre üzerine telleri çekiyor arkadaşlar. Fidanlarımızı diktikten sonra yukarıya doğru bakın şu şekilde ağdırma yapıyor. İçeri doğru geçiyoruz bakın. Seranın içerisinde. Burayı tamamen kapatmış vaziyette. Burada çeşitli sarı olanları var. Kırmızı olanları var.
Şunlar olgunlaşmış meyve sarı.
Evet. Koparalım bir tanesini Cansever Bey. Şöyle sen elinle bir aç bakalım, içini bir görsün arkadaşlarımız. Evet, Cansever Bey'in ürünlerini görüyoruz şu anda. Arkadaşlar şu güzelliğe, lezzete bakın. Cansever Bey gerçekten çok güzel bakmışlar. Passiflora'da gerçekten şu anda gelir çok fazla. Biz Türk çiftçisine passiflora'yı Cansever Bey'le tavsiye ediyoruz. Bakın arkadaşlar verimleri bakın. Arkadaşım yakın çekim gelsin böyle. Şu bölgeye bir bakın. Cansever abi bölge böyle bir verim var mı abi? Bakın şöyle bakın. Arkadaşlar 7 ay içerisinde sera ortamında bu şekilde verim alıyorsunuz. Hem iç alanda hem dış alanda en güzel şekilde passiflora'dan gelir elde edebilirsiniz. Şu anda satış fiyatları çok yüksek. Bir dönümden minimum 50-60 bin lira gibi, hatta 100 bin liralara çıkan rakamlar telaffuz ediliyor ama en kötü, en öldüm dediğin zaman 50-60 bin lirayı rahat kazandırabiliyoruz değil mi Cansever Bey?
Evet. Evet. Tabii.
Çiftçilerimize tavsiye ediyor muyuz Cansever abi?
Yani ben herkese de tavsiye ederim.
Passiflora'yı diksinler mi? Çok teşekkür ederim.
Hatta arkadaşım biri ejder meyvesi ekti. 2 yılda ona iş yapacağına kadar dedim ben bundan ek.
Evet, ejder meyvesini 2 yıla bekleyeceğine dedin. 7 ayda.
Bundan daha iyi kazanacağını söylüyor. Hatta bugün sabah görüştük.
Evet, gördüğünüz gibi ejder meyvesinden daha hızlı bir hareketliliğe sahip. Şu anda Türkiye piyasasında yok sattığımız bir ürün arkadaşlar. Her gün topluyoruz, her gün satışı var.
Şu kırmızı meyvesi.
Bakın arkadaşlar kırmızı meyve, hemen Olgunlaştığı zaman zaten dokunduğunuz anda düşüyor zaten meyve. Hemen kendiliğinden alabiliyorsunuz. Bakın şu meyvenin güzelliğine arkadaşlar. Tahminen 60 gram civarında olan bir meyvemiz. Ortalama kaç gram ağırlıkta oluyor Cansever Bey?
Ben çektim 40 ile 60 gram arası geliyor şimdi. Yeni ton meyveler 80 gram gelir.
Yeni yaptığımız meyvelerde 80 gram gelir.
Tabii.
Biraz sonra da şimdi yeni meyvelerle ilgili de çekimlerimizi inşallah Cansever Bey ile yapacağız. Hepinize teşekkür ediyoruz. Passiflora severler.